Tarafta AK Parti ve M H P terör örgütüdür diyor. Diğer taraftan bugün C H P lideri bir açıklama yaptı. Onları vatanını kurtarmak isteyen oluşum olarak nitelendirdi.
Teröre başvurmadığı sürece biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
P Y D bir terör örgütüdür.
Yani kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz.
Tedaviye muhtaç bir e, yaklaşım biçimidir.
C H P lideri Kılıçdaroglu M H P'nin çok sert sözlerle tepki gösterdiği sürpriz bir çıkış yaptı.
Su deposu.
Su deposu.
Ee?
Su deposu var. Şimdi biraz önce
Ben, ben bunları komutana göndereceğim. Doğru söyle.
Tamam.
Ee?
Ee, biraz önce telsizden bağlantı yapıldığı zaman o tarafa, o tarafa geçmişler. O tarafa geçmişler. Asıl kuvvet de, asıl kuvvet de şurada şey var. Ee, orada da bir e, köy var. Su deposu var.
Bu ne he? Ne bu? Bu arma ne bu? Bez parçası.
Y P G'nin armanı. Arması.
Ulan siz ne kanı bozuksunuz. Şimdi var ya amına koyacağım, şimdi sikeceğim belanızı var ya.
Ya.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz. Bunu, bunu söylemekte, bunu savunmakta hiçbir sakınca görmüyoruz.
Yani dokunulmazlık zırhından bunları sıyırmak suretiyle bunların bedelini şu açıklamaları yapanlar, terör örgütünü kendi arkasında gösterenler, terör örgütlerini kendi arkalarında gösterenler, biz sırtımızı şuraya buraya dayıyoruz diyenler bu ifadelerin bedelini ödemelidirler.
Figen Yüksekdağ tutuklandı. Son dakika gelişmesi olarak ekrana yansıyor.
Seçimle gelenlerin gidiş yolu ancak seçimle olmalıdır. Efendim terörle mücadele ediyoruz. Elbette ki her ülke terörle mücadele etmek durumundadır. Elbette ki terör bir insanlık suçudur. Elbette ki teröre karşı ortak tavır takınmak zorundayız. Elbette ki teröre hep birlikte, siyasi görüşümüz ne olursa olsun, hep birlikte dur demek zorundayız.
C H P Bursa İl Başkanlığı tarafından görevden alınması için M Y K'ya sevk edilen C H P Bursa İnegöl İlçe Başkanı Halil Büyükışıklar, parti içinde seçimle gelen seçimle gider diyemeyen Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroglu, H D P'yi savunmaya geldiğinde bu sözleri tüm ulusa söyleyebilmiştir dedi.